Merhaba, bugünkü videoda basit ürünün nasıl ekleneceği konusunu anlatacağım. Öncelikle yönetim paneline girmemiz gerekiyor. Bunun için site adresini girdikten sonra sonuna slash admin ibaresini ekleyerek yönetim panelinin giriş ekranına gelebilirsiniz. Burada şifrenizi girdikten sonra girişe tıklayıp yönetim paneline giriş yapabilirsiniz. Yönetim paneline giriş yaptığımızda karşımıza böyle bir ekran gelmektedir. Burada ürünler menüsüne geldiğimizde tüm ürünleri görüntüleyebiliriz. Buradan ürünlerimizi düzenleyebilir, yeni bir ürün ekleyebiliriz. Tüm ürünler menüsünde ekran tercihleri diyerek ürünlerimizin nasıl görüntüleneceğini seçebiliriz. Burada e, tarihi öne çıkan e, S E O başlık olarak da seçebiliriz ya da bunları kaldırarak daha sade bir görüntü elde edebiliriz. Ürünler menüsünün altında markalar kısmından ürünümüz için bir marka belirleyebiliriz. Burada olan markaları düzenleyebilir, silebilir, yeni bir marka ekleyebiliriz. Kategoriler kısmına geldiğimiz zaman ise ürünümüz için bir kategori belirleyebiliriz. Burada belirlediğimiz kategoriler için alt kategoriler oluşturabiliriz. Yeni bir kategori eklerken ebeveyn kategori seçer isek bunu alt kategori olarak eklemiş oluyoruz. Etiketler kısmına geldiğimiz zaman ise ürünlerimiz için bir etiket belirleyebilir, olan etiketleri buradan düzenleyebiliriz. Yeni ürün eklemek için buradaki yeni ekle butonuna tıklayabiliriz ya da tüm ürünler sayfasında çıkan yeni ekle butonuna tıklayabiliriz. Yeni ürün ekle butonuna tıkladığımızda karşımıza böyle bir sayfa gelmektedir. Ürün eklerken öncelikle ürün adı belirlememiz gerekiyor. Burada beraber bir ürün ekleyerek bunu daha iyi anlayabiliriz. Öncelikle bir ürün ismi belirliyoruz. Ürün ismini belirledikten sonra alt kısımdan ürün için bir açıklama girebiliriz. Buraya girdiğimiz açıklamalar ürün sayfasında en altta bulunan açıklamalardır. Ürünümüz için diğer bir açıklama kısmı ise ürün kısa açıklaması bölümüdür. Ürün kısa açıklaması ürünün yanında fiyatın altında bulunan açıklamalardır. Daha kısa bilgileri burada ekleyebilirsiniz. Açıklamalarımızı ekledikten sonra ürünümüz için bir fiyat belirleyebiliriz. Bu ürün için yetmiş beş T L'lik bir fiyat belirleyelim. Eğer indirimli satış olarak belirlemek istiyorsanız onu da buradan fiyatın altından belirleyebiliriz. Bu ürün için de elli beş liralık bir indirimli satış bedeli belirleyebiliriz. Ürünümüz için indirimli satış fiyatı belirlediğimiz zaman ürün fiyatının üstü Bu şekilde çizilir ve indirimli satış fiyatı yanına yazılır. Ayrıca ürün görselinin üstüne indirim etiketi gelir. Ürün fiyatlarına girdikten sonra vergiyi seçebiliriz. Burada ürün fiyatına girerken vergi dahil fiyatına girmeye dikkat etmemiz gerekiyor. Vergi dahil bir şekilde ürün fiyatını girmemiz gerekiyor. Vergi sınıfları standart yüzde bir ve yüzde sekiz olarak belirlenmiştir. Standart yüzde on sekiz vergi demektir. Daha sonra ürünümüz için bir stok belirleyebiliriz. Stok kodu ürün stoğunu daha kolay takip etmemizi sağlamaktadır. Ürün seviyesinde stok yönetimi etkinleştir dediğimiz zaman ürünümüz için bir stok miktarı belirleyebiliriz. Düşük stok eşiği belirlediğimiz zaman ürün stoğumuz belli bir miktara geldiğinde sistem bize uyarı maili göndermektedir. Daha sonra gönderim seçeneğine gelip burada ürünümüzü kargolama seçeneklerini girebiliriz. Paketlenmiş boyutunun ve ağırlığının özelliklerini buradan ekleyebiliriz. Bağlantılı ürünler ürün sayfasında çıkan diğer öneri ürünlerindir. Yukarı satışlar ürün sayfasında öneri olarak çıkmaktadır. Yukarı satışlara eklediğimiz bir ürün, ürün sayfamızda yan tarafta bu şekilde çıkmaktadır. Çapraz satışlara eklediğimiz bir ürün, ürün sepetinde karşımıza çıkmaktadır. Bu şekilde ilginizi çekebilir olarak karşımıza çıkmaktadır. Niteliklere geldiğimiz zaman buradan ürün niteliği, ürün özelliği ekleyebiliriz. Bunun için e, özel ürün niteliği eklediğimiz zaman buradan kumaş yüzde yüz pamuk ve renk gri gibi özellikleri ekleyebiliriz. Basit üründe tek tek özellikler gözükür. Basit ürüne eklediğimiz nitelikler karşımıza ek bilgi bölümünde çıkmaktadır. Gelişmişe geldiğimiz zaman satın alma notu girebiliriz. Ürünün mağaza sayfasında hangi sıralama ile görüneceğini buradan belirleyebiliriz. İncelemeleri etkinleştir dediğimiz zaman müşterilerin ürün için yorum yazabilmesini olanak sağlamış oluyoruz. Sağ taraftaki menülere geldiğimiz zaman ürünümüz için bir marka belirleyebiliriz. Bu ürün için A S F Tekstil markasını belirliyorum ve ürün kategorisini buradan seçebiliriz. Yeni bir kategori de buradan ekleyebiliriz. Ürün etiketini buradan girebiliriz ve ürün görseli seçebiliriz. Burada seçtiğimiz ürün görseli mağaza sayfasında görünen görseldir. Ürün görseline eklediğimizde ürün ilk olarak bu görsel ile gösterilmektedir. O da bu şekilde en önde gözükür. Daha sonra buradan ürünümüz için bir ürün galerisi yaratabiliriz. Ürün galerisinde dikkat etmemiz gereken konu, ürün görseline eklediğimiz bir resmi ürün galerisine eklemememiz gerekir. Ürünümüz için gerekli bilgileri girdikten sonra ürünümüzü artık yayınlayabiliriz. Sitemize basit bir ürün eklediğimiz zaman ürün karşımıza bu şekilde gelmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Basit ürün ekleme videomuz bu kadardı. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.